Öncelikle herkese merhaba diyorum. Uzun süredir kullanmakta olduğum Seat Arona aracımın bilgilerini paylaşmak istiyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Yaklaşık üç yıl önce aldım. bin motor, D S G şanzıman, Seat Arona, X Xcellence paket, full paket yani. Led farları ekstra, on yedi jantları ekstra almıştım. Anahtarsız giriş çıkış özelliği var. Anahtarsız çalıştırma özelliği var. sekiz inç multimedya ekranı var. El freni maalesef analog. Manuel. Led stopları var yine. Gümüş tavan rayları var. Gümüş X ibaresi var burada. Kendisi S U V olarak geçiyor ama dört çarpı dört değil tabii ki. Ambiyans aydınlatma özelliği var. İçini de şöyle göstereyim. Genelde uzun yolda kullandım ben bu aracı. Ankara, Antalya, Ankara, İstanbul, Ankara, Bolu, bu tarz tatil zamanlarında kullandım sadece. Uzun yolda ortalama beş litre yakıyor. Şöyle çalıştıralım. Sabah yedi kilometre sekiz nokta dört ortalama yakmış. Uzun süre altı nokta yedi. Yakıt aldıktan sonra sekiz nokta sekiz bu şekilde. Dijital kliması var. Ben araçtan çok memnunum. Sessiz, sakin, bir sıfır benzinli, yüz on beş beygir. Gidişi de çok iyi, torku da çok iyi. Her şeyiyle yetiyor. Sınıfının yine bagaj olarak sınıfında çok büyük. Diğerlerine nazaran. Bagaj olarak da yetiyor bize. üç kişilik bir aileyiz. Diz mesafesini merak ediyorsanız benim boyum bir seksen beş. Şu an koltuk bana göre ayarlı. Arka tarafa çok rahat oturulabiliyor.
Motoru da göstereyim. Motor bin motor, yüz on beş beygir turbo beslemeli. İşte sınıfında Leon, Golf, benzer sınıflarda Leon, Golf, Arona, Octavia, Jetta, Caddy, Ibiza, Polo, bütün modellerinde kullanıyor neredeyse. D sınıfı, Passat, Superb vesaire araçlar hariç, hariç. Bakımı geldi. Kilometreden değil, yaştan dolayı bakıma girmesi gerekiyor. Bakımın da yine videosunu çekeceğim, gerekli bilgileri paylaşacağım size. Ücretini, bakımda neler yapıldığını vesaire her şeyini göstermiş olacağım. Ses sistemi de yeterli görüyorum ben kendimce. Tabii kişiden kişiye değişir. A P P Connect de var aracımızda. Ama kabloyla bağlanabiliyoruz sadece. Otomatik farları var. Otomatik silecekleri var. Sensörlü yani. Kendi kendine devreye giriyor. Hız sabitlemesi var. Hız sabitleme buradan. Sol tarafa ona alıyoruz. Daha sonra soldaki tuşlardan aktif ederek başlatıyoruz. Start stop özelliği var. Ee, anahtarsız çalıştırmayı söylemiştim. Torpidosu soğutmalı değil galiba. Merak ettiğiniz sorular olursa sorabilirsiniz. Seve seve yanıtlarım. üç senedir bende bu araç. Neredeyse, neredeyse her şeyini biliyorum.
Yine sürüş videosu da izleyeceğim. Ekleyeceğim pardon. Onu da izleyebilirsiniz. Kanalıma, kanalıma abone olup beni destekleyebilirsiniz. Teşekkür ediyorum. İyi seyirler. Anahtarsız giriş çıkış şu şekilde çalışıyor. Anahtar cebinizde veya çantanızda. Elinizi iç tarafa koyduğunuz zaman kapılar açılıyor. Biniş yapıyorsunuz. Yine anahtar cebinizde start'a basıp çalıştırıyorsunuz. Daha sonra çıkışta yine dışındaki göze dokunuyorsunuz. Bu şekilde buraya kapanıyor. Şehir içi sakin kullanımlarda altı sekiz, altı dokuz, yedi, maksimum yedi ikileri falan gördüm. Tabi bunlar sakin kullanımda. Şehir dışında beş civarı yakıyor. Çok sakin gidilirse dört yedilere, dört altılara kadar düşüyor. seksen ortalama, doksan ortalamayla gidilirse. Ama yüz yüz onlara çıktığımız zaman beş litre civarı yakıyor. Mesela Batum'a gitmiştim. Ankara Batum arası. Ee, git gel işte Karadeniz'de dağlara vesaire yaylalara çıkmıştım. Araba dolu, bagaj dolu. O zaman git gel beş nokta üç yakmıştım. Kilometreyi de yüz sabit gidip gelmiştim. Yakıt olarak hiç üzmüyor insanı. Atik, atiklik olarak da zaten yüz on beş beygir turbo beslemeli motor. Çok iyi diyebilirim. Kasasına göre tabii, atıyorum bu araba bir iki yüz bir iki yüz elli civarı bir kiloda olması lazım. Ona göre kilo başına beygire böldüğün zaman rakam çok iyi. Benzinli motor olduğu için zaten çok sessiz.
Kanalıma abone olarak diğer videolarımı da görebilirsiniz. İyi seyirler.